Kâle aleyhissalatu vesselam: Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sıhhatu vel ferah. İki nimet vardır ki insanların çoğu o iki nimetin kıymetini bilmiyorlar ve aldanmışlardır. Birincisi sağlık, ikincisi boş vakittir. Sağlığımıza dikkat edelim. Bu kış aylarında özellikle hastalanmamak için kendimize, sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Ve bu kış aylarında, bu üç aylarda boş zamanımızı iyi değerlendirelim. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir yerden geçerken bakıyor ki biri boş boş duruyor, selam vermiyor. Daha sonra döndüğünde selam veriyor. Sahabeler soruyor, ya Resulallah, geçince bu adama selam vermedin ama daha sonra geldiğinde selam verdin. Çünkü ben geçerken boş duruyordu, ben ona selam vermedim ama gelirken bir şeylerle uğraştığı için ona selam verdim. Demek ki boş zamanımız olmaması gerekir ve zamanımızı Allah yolunda iyi kullanmamız gerekir.